Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox oyunlarına devam ediyoruz. Bugün Doors oyunuyla benzerliğiyle ön plana çıkan Alone adlı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Neredeyse Doors'la kardeş gibilermiş arkadaşlar. Bir tane malikane varmış. Malikanede doğru yolu bulup buradan kaçmaya çalışıyormuşuz. Hemen bakalım oyunumuza başlayalım. Nasılmış merak ediyorum. Yine bu tarz Roblox oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bu sefer tek başıma oynuyorum arkadaşlar. Eğer oyunu beğenirsek daha sonra tekrar bir oynarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hemen şuradaki bir kişilik olan oyuna hemen giriş yapalım. Bu arada nedensiz bir şekilde oyun bazı noktalarda donma yapıyor. Yani arada böyle donarsa korkmayın. Birkaç saniye içerisinde tekrardan düzeliyor. Hadi bakalım. Gel gönder gelsin. Neredeyiz? Alo. Aman Allah'ım. Başkalarını beklemek. Oğlum zaten tek kişiyim. Oyunun ismine de güzel gönderme olmuş. Tek kişiyiz ve tek kişi. Bu arada hemen oyunun başındaki sahneyle zaten Doors'a yakınlığı anlamış olduk. Burada yine eşya parçası seçebiliyoruz. Telefonu açmalıyız. Açalım hocam. Allah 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 Allah.
Hello, kid.
Merhaba.
You might not know me, but my name is Bill, and I'm the watchman of this mansion.
Bill mısın?
Listen to me carefully, kid.
Merhaba Bill.
You'll have to turn on the generator soon. That's in the basement. Stay quiet, Stacy.
Okey. Kim şarkı söylüyor peki? Jeneratörü açmamı istedi.
The mansion will be losing its power. You do not want to be in the dark, all alone.
Elektrikleri gitmiş. Benden e, onu almamı istiyor. Yani açmamı istiyor. Jeneratörü bulacağız arkadaşlar. El fenerimizi bulduk bu arada. El feneri full gözüküyor. Yani pile gerek yok herhalde. Aa, pili aldık, tamam. Neyse. Yedekte dursun. Güzel. Şimdi oyunu başladı. Bu arada bir şey diyeyim mi? Grafiklere kadar neredeyse aynı. Vay arkadaş. Evet, kapımızı açalım. Evet, gidelim buradan. Burada ne var? Burada bir tane yatak odası var. Ateş, şömine filan milan. Burada zaten bir tane var, evet. Birden fazla alamıyoruz. Bandaj filan. Okey. Yine para toplayıp bunlarla oyunun başındaki gibi eşyalar satın alabiliyoruz. Güzel. Gidelim bakalım. Gidelim buradan. Oh! Okey. Olur böyle hatalar. Böyle evlerde arkadaşlar avize düşebilir. Yani hiç sorgulamayın. Bunlar olabilecek şeyler. Her yerden para çıkıyor maşallah. Zengin olduk. Mük. Burası neresi? Yine burada bir şeyler var. El feneri var. El fenerim var abim. Oh!
Ne oldu lan? Daha demin ne yaşadık biz? Neyse. Devam edelim. Burada bir tane tavan arasına benzer bir yer var. Burada ne? Uh, var. Ne yok oğlum, ne oluyor oğlum? Ödüm... Tövbe tövbe. Okey. Okey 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 okey. Okey okey. Burada şeyler var ama açılmıyor. O zaman ben buraya niye geldim? Boşu boşuna mı geldim? Burada bir şey yok gibi. Diyemedim. Ha bak bir şey olacak. Ben sana size söyleyeyim. Burada bir tane psikopat katil mi var? Bir şey mi var? Ne var bilmiyorum ama bir şeyler var hissediyorum. Burada abi kapının yarısı kırık ve şu an bu tarafa gitmiyoruz. Gidemiyoruz. Okey. Bir şey düştü. Aa yok. Kapı, kapatma tuşuymuş. Ben de dedim ne oluyor? Yine abi her yerden para çıkıyor. Bu kadar para normal mi hocam? Bu kadar para çıkması. Ya ne oluyor oğlum? Bir şeyler düşüp dur. Aha. Evet. Bu sefer gerçekten elektrik gitti. Gerçekten. Bu da on kendi kendine açıldı. Yok ben açmışım onu. Ben de dedim ne oluyor? Bir parça daha bir şey bulduk. Hakkımızda hayırlısı arkadaşlar. Artık bu saatten sonra ne yaşanır bilemiyorum. Bir şey kırıldı. Cam kırılma sesi geldi. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Hadi inşallah. Merhaba. Niyetim rahatsızlık vermek değil, çalıp çıkmak değil. Olayı anlatıp gideceğiz arkadaşlar. Biz de burada oyunu anlatmaya geldik. Abi şunu al. Kır abi şunu. Daha buradan gidemezsin diyor. Peki abi. Aşağı in. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Birinin yürüdüğünü gösterdi ama bug'lı gösterdi. Işığı açmak da çok istemiyorum bak. Burada bir kapı var. Daha oraya gidemezsin diyor. Tamam abi. Ee, buraya gidemiyoruz abi. Hiçbir yere gidemiyoruz. Nasıl gideceğiz o zaman? Aa. Tamam. Buradan gideceğiz o zaman. Aa, Bodrum'a iniyor. Ya bak Bodrum sıkıntılıdır. Ben her şey okeyim de Bodrum okey. Tamam jeneratörü gösterdim. Okey. Oyun yine kafayı yedi. Jeneratörü çalıştırmam lazım. Kesin benzin isteyecek. Değil mi? Benzin istiyorsun. Aa! Aa bu sefer benzin yerine gaz tankı istedi. He. Farklılığa gel. Wow. Abi bir şey diyeceğim. El feneri çok su gibi gidiyor. Pil var ya su gibi gidiyor.
Pil bulduk ama böyle giderse ben yaşayamam. Vallahi yaşayamam. Şimdi gaz tankı bilmem nesi bulacağız. Ee, bu ne? Burada böyle bir yer var ama hiçbir şey yok. Bak bir, biraz tırsmaya başladım gerçekten. Oyun maksimum dört kişiyle oynanabiliyor arkadaşlar. Açıklama linkini bırakacağım. Siz de arkadaşlarınızla beraber oyunu oynayabilirsiniz. Belki yayınlarda da bir göz atabiliriz. Bir şey var. Bir şey var. Bir şey yürüyor. <laughs> Sen nesin kanka? Sen nesin de diyemedin, öldüm lan, you died. Aga be. Ben ondan nasıl kaçacağım? Çok hızlı hareket etti. E en başa mı atacaksın kanka? Büyük ihtimal en başa atacak. Bir de insanlarla beraber girmek istiyorum. Bakalım ne yaşayacağız? Başka insanlarla girersek ne yaşarız? Getir abi. Var mı oyun? Oyun oynayan var mı kanka? Siz ne yapıyorsunuz? Oyuncak adam var mı oyuncak? Hah, geldi. Abi adam yanlışlıkla oyuna <laughs> girdi tek başına. Adam oyuna <laughs> girdi tek başına oyuna, adama fake attık. Adama resmen fake attık arkadaşlar. Ben böyle fake görmedim ama. Giriyormuş gibi yaptık ama daha sonrasında bir anda yok olduk. E, iki kişi girdik. Ne anladım ben bu işten? Kanka bana fener yok mu?
You do not want to be in the dark, all alone.
Aha var, ikili fener. Adamsın. Koş abi. Korkmadım kanka. Artık hazırlıklı geldik. Şimdi hızlıca şu tarafa gideceğiz. Oradan eğer çekiç aynı yerdeyse çekici alacağız. Eğer aynı yerde değilse başka yere gideceğiz. Ya bu sefer çekiç burada çıkmadı. Niye çıkmadı? Ee, çekiç yok kanka. Normalde şu yerde çekiç çıkıyordu. Yeri değişmiş.
Tamam, çekiç burada değil. O zaman yüzde doksan tavan arasında abi. Çünkü başka yer kalmıyor. Tamam, bodrum kapalı bir yerlerde çekiç olmalı. Ama ben ne, beni niye baka soktun kanka ha? Bir yerlerde şimdi mi çekiç açıldı acaba? Bu kim abi? Oğlum çok korkunç gözüküyorsun bu kimse ya. Bir dakika lan. Oğlum bu yoksa canavar mı lan? Bu nasıl karakter? Tamam, çekici buldum. Çekiç bulundu. Bizim adam nerede? Sandes. Sandes nereye gittin? La! Ödüm koptu Sandes. Manyak mısın? Yavaş git biraz. Bizi öldüreceksin bak. Bizi öldüreceksin bak. Zaten oyun yine bug'a girdi. Yavaş bak mekanlara. Şimdi gaz tankı arıyoruz arkadaşlar. Tabii ki de burada etrafımızda dolanan bazı yaratıklar var. O yüzden dikkatli olmalıyız. Saklanma noktaları var. Eğer gelirse saklanacağız. El feneri için pil gerekiyor bu arada. Testere bulduk. Burada ne olmuş lan? E, canavar burada yok. Burada, burada olması lazımdı. Bura bayağı büyükmüş bu arada. Bir sürü mağaralar var. Bu mağaralarda gizlenebiliyoruz işte. O adam ölecek, ben size söyleyeyim. O adam fazla yaşamaz. Bir şeyler kırıldı. Ne oldu lan orada? Ha işte. Bak canavara gitti, tek attı. Ama bir şey diyeceğim. Ben ona... Ben ondan nasıl kaçacağım? O nasıl bir şey abi? Çok hızlı hareket ediyor. Şşş, belki görmez. Görüyormuş. Belki görmez dedik. Vallahi gitti kafa attı. Helal olsun lan sana reis. Gerçekten tebrik ediyorum. on numara beş yıldız oynadın.
You died. Evet, bunu da başaramadık. Bu sefer arkadaşlar dört kişi bulmaya çalışacağım. dört kişiyle oynamayı deneyelim. Bakalım neler yaşayacağız. Şu anda üç kişi bulabildim arkadaşlar. üç kişi gireceğiz. Bakalım neler yaşayacağız. Bu arada takipçimiz Palyaço Wilson da aramızda, geçmiş olsun dileklerini söylüyor. Çok teşekkür ederiz efendim. Evet, tekrardan uyandık. Yine dükkandan bir şey alacak mısın diye bir soru soruyor. Hayır, almayacağım efendim. Sal beni. Bu karakter niye robot gibi yürüyor? Aa. Bu niye? E, çok garip bir, vay, korkmaya başladım. Robot gibi yürüyor. Gerçekten robot gibi yürüyor. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, oradaki şeyi yedik. <laughs> Korkutma animasyonunu yedik. Benim bir umut buraya gel- geldim. Belki burada bir şey çıkar diye de. Yok, burada çıkmadı. Bu iyi iş iyi olmadı. O zaman çekiç yüzde doksan öbür tarafta çıkacak. Oğlum bu ne ya? Ben buraya geliyorum. Öbür tarafta çıkıyor. Öbür tarafa gidiyorum. Öbür tarafta geliyor. Sürekli böyle değişiyor. Ben ne anladım bu işte? Evet, onlar orada kala, kala kaldılar çünkü <laughs> animasyon girdi. Evet. Şunu, şunu bir alalım artık. Elektrik gitti. Şimdi çekiçle şurayı açacağız. Hazır mıyız? Her şey aşağıda başlıyor abi. Aşağıda var ya, çok kötü şeyler bizi bekliyor olacak arkadaşlar. Ama biz bunu başarabiliriz diye düşünüyorum. Yapacağız efendim. Hadi abi. Hadi aslanlarım. Vay, pil vereydin ya. Neyse. Şimdi gaz tankını nereden bulacağız? Dikkatli olmalıyız. Her yerde canavar var. Bir de bu canavarlar da çok hızlı, hızlı hareket ediyor. Bu sefer burada bir kimse yok. İyi. Vallahi geliyor geliyor. Gelecekti. Enerji barı sıfırlandı. Şunu yedik ha, tamam. Şimdi gel. Aha! Kaç kaç kaç. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Abi çok hızlı öldük, çok hızlı öldük. Başaramadık. Şimdi yine geldik arkadaşlar, Bodrum'dayız. Şimdi Bodrum'daki amacımız benzin bidonu. Benzin bidonu, benzin bidonu. Şimdi dikkatli olmalıyız abi. Sağımıza solumuza iyi bakmalıyız.
Burada, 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 burada. Karakter burada, gelmeyin. Kanka gitme, kanka gitme. Ölecek o. Ölmedi lan. Nasıl ölmedi? Oğlum ben gitsem elli defa ölürüm he. Okey. Geliyor. Geliyor. Hep aynı yerlere gelmemiz lazım. Bu arada adam öldü. Adamın ölme efekti gelmedi ama ismi gittiğine göre öldü. Buralarda bir yerlerde benzin. Bir tane testere olan yer vardı. Orada çıkabilir ya. Orayı bulabilirsek. Aha burası. Burada var mı abi? Burada neler yaşanmış ya? Ne yaşandı bilmiyorum ama. Burada değil. Aradığımız şey burada değil. Burada değil. Abi canavarın olduğu yerde. Başka gidilecek yerde kalmadı ki. Kanka kaç. Evet, Palyaço Wilson'un kafası koptu ve kafası yeniyor şu anda canlı yayında. Canlı canlı kafasının yenildiğini gördük. Evet. Midesini indirdi. Şimdi öbürü baktığımız iki odada yok. Ya burada ya şurada. Ya buradadır ya şunda. Evet. Palyaço Wilson'u ayırmış ortadan ikiye. Koş. Koş abi. Arkana bile bakma. Sadece koş. Heh, tamam. Çok iyi abi. Benzin bidonu aldık. Sadece geri gitmem lazım. Geri nasıl gidiliyordu? Eleman buralara kadar gelmiyordur inşallah. Umarım. Umarım gelmiyordur. Ben şu jeneratörü çalıştırayım da başka hiçbir şey istemiyorum. Tamam, geldik. Şimdi bir dakika. Tut diyor. Tutuyorum hocam. Aa, nasıl olacak bu iş? Böyle mi olacak hocam?
Ee? Oğlum çok animasyonda bozukluk var. Dolmuyor benzin. Abi E'ye basılı tut diyor ama nedense arkadaşlar bir problem var oyun. Jeneratöre gaz vermiyor. Yani bug'a giriyor. Bir şeyler oluyor. Burada küçük bir problemden dolayı arkadaşlar o zaman bu videoyu da burada sonlandıralım. Yapacak bir şey yok. Yine oyunun devamını çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Belki oyun düzeldiğinde tekrar bir kere daha bir bölüm daha çekeriz arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Yine bu tarz Roblox içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Oyuna da ulaşmak için açıklamadaki linkten direkt Alone oyununa ulaşabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.